Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı setinden yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan sette görüntülendi ve bu görüntüler sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Herkes dizinin ilk fragmanını sabırsızlıkla beklerken setten gelen bu tarz kamera arkası görüntüler hayranları sevindiriyor. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.